Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Piyasada hafif hafif hareketlilikler gelmeye devam ediyor. Piyasada pozitif haberler gelmeye devam ediyor. Bunların piyasaya etkileri, yaşanacak gelişme ve haberlerin piyasadaki pozitif fiyat artışı etkileyecek unsurlara sizlerle birlikte bu videoda değinmiş olacağız. Video detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Fikir, öneri ve sorularınız varsa da yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarında ufak ufak yükselişler görüyoruz. Bitcoin desteğiyle birlikte bu fiyatların 4.06'lar başta olmak üzere ve ardından da 3.01'lik hedeflere ulaşması bekleniyor. Birçok faktör var tabii ki. Trump'ın son gündemlerinden bir tanesi de Do Kwon'a af çıkarma iddiaları arkadaşlar. Bunlar tamamen söylenti. Olası bir Do Kwon affında da tabii ki Luna Classic Terra coinlerinde bir fiyat pozitifliği yaşanabilir. Bu beklenti bizler açısından yüksek. Hızlı bir şekilde gelişmelere bakacak olursak Luna Classic kısmında da şöyle birkaç olay var arkadaşlar. Grafik dolaşıyor. Benzer bir grafik Luna Classic fiyatlarında daha önce kırılan bu grafik ile birlikte benzer unsurların yaşandığını ve fiyat yükselişlerin gerçekleşmesi beklentisi bulunuyor. Hem Luna Classic hem Bitcoin için. Bu da Luna Classic hareketliliği beklentisini arttırmış durumda. Tabii ki Luna Classic taraflı gelişmeler olması takdirinde fiyatlarda bir pozitiflik görebiliriz. Bunun yanı sıra Bitcoin'e bakalım. Bitcoin fiyatları tekrardan 106 binlerden neredeyse 110 bin, 115 binlere kadar hızlı bir şekilde yükseliş gerçekleştirdi. Son 3-4 gündür bu seriyi devam ettiriyor. Tabii ki sizlere her videoda bahsettiğimiz ABD Başkanı Donald Trump'ın açıklamaları, Fed ve SEC taraflı gelecek gelişmelerin kripto piyasasına etkisini görmüştük ve burada Trump ana faktör olarak yine devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Fiyatlar yükselirken şöyle gelişmeleri de bakarak sizlere bu unsurları ve detayları inceleyelim. Baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin'deki bu hareketliliğin nedeni Çin ve ABD ve Asya'daki görüşmelerin, ticaret anlaşmalarının, gümrük vergilerinin kaldırılmasına, ihracat kısıtlamaları gevşetme ve yeni işbirliği dönemiyle birlikte piyasada hareketliliği getirmesi beklentisi içerisine soktu. Ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yine gümrük vergisi hareketleriyle Bitcoin ve genel kripto piyasasında fiyat oynaklıklarını yaşattığını görüyoruz. Bitcoin dominansının işi bittiğini ve Golden Cross gelmesiyle birlikte fiyatlarda yine yükseliş, boğa hareketliliklerin gelme beklentisi giderek arttığını görüyoruz. Fed faiz kararı, ABD-Çin ticaret anlaşması, ABD'de parasal sıkıntıların basım ile sonlanması, tokenizasyon süreci, altcoin ETF'leri ve altcoin hazine şirketleri ile birlikte bunların gerçekleştirerek piyasada büyük bir hareket, büyük bir ekstra pozitiflik yaşanma beklentisi işin içine girmiş durumda arkadaşlar. Bu da tabii ki bizler için önemli ve değerli olduğunu belirtelim.
ABD Çin'in başarılı ticaret görüşmesiyle birlikte de yine planlı hareketlilikler yapıldığını iddiaları genel kripto piyasasında böyle bir şekilde ortaya atılıyor. Özellikle Binance, Coinbase, Bybit gibi her dakika milyonlarca dolarlık Bitcoin satın alınması, Bitcoin hareketliliğiyle birlikte de mega bullish yani yükseliş, boğa hareketliliği gündemi tekrardan bizlere sunmuş durumda. Bu detaylarda tabii ki genel kripto piyasasındaki fiyat artışları, özellikle yeni ATH'ların yaşanma beklentisini giderek yukarı seviyelere yatırımcılar tarafından, analizciler tarafından çekilmiş durumda. Bu detaylar da bizler için önem taşıdığını tekrardan belirtelim. Bizler de yine bu ve buna benzer gelişmeler, hareketlilikler oldukça sizlere sunup aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız, fikir, öneri ve sorularınız olursa yorumlar kısmında paylaşırsanız sizlere de yardımcı olmaya çalışırız. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese bol kazançlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.